Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine Standoff'ta <laughs> düello oynuyoruz. Ama önce intro. Şımardım biraz ya. Daha rankımız belli olmadı. Rankımız belli olana kadar 4 el var bakalım. Video kısa olursa 4 el hemen rankımız belli olana kadar oynarız. Önce rakibin yerini belirleyin. Gördün, şuradan çıkabilir. Çıkmadı. O zaman şuradan. Tık alın. Düello'nun en önemli şey önce rakibinizin nereden yerini bilmeniz gerekiyor. Bilmezseniz sıkıntı. Rakibin yeri çok önemli arkadaşlar. Orta şunu açacağım. Yedim. Sağdan gelecek. Gördünüz mü? Mesela bu adam soldan gelse beni alırdı. Ama o adam bu taktiği bilmiyor. Kayıtta mı diye bir kontrol. <coughs> Şuraya bir smoke atacağım. Fake yer mi düşünüyorum. Yemedi. Yemiş enayi. Şuradan çıkacak gibi hissettim. Rushlayacak. Her an enayinin yapacağı gibi. Yapmadı. Rushlasa <laughs> daha alma ihtimali vardı. Niye rushlamadı anlamadım. Bir de bu pool map'inde burada olması size daha büyük avantaj sağlıyor bu arada. Onu fark etmişsinizdir. Şöyle güzel bir attık. <clears throat> Pool map'i sağ taraf daha avantaj ya. Ben diğer tarafı beğenmiyorum. Bu taraf daha avantaj. Ben öyle hissediyorum. Evet, çok saçma oynadım burayı. O yüzden bir el verdik. Pompalı. Yakın temas oynayacağız. Eğer böyle şeyler size böyle smoke falan verirse kullanmayın arkadaşlar. Çünkü pompalı zaten. Adam sizi görecek. Ne yapacaksın? Kendini mi saklayacaksın? Hiç anladım hani. Kendini yormaya gerek yok. Direkt oyna.
Bomba yani. Bazı silahlarda uğraşırsın, diğer silahlarda uğraşmana gerek yok. Famat. Mesela bu silahta arkadaşlar bomba olsa da var. Bu silahta bomba atılır. Çünkü yorucu bir silah. Rakibin dikkatini dağıtman lazım. Rakip soldan çıkamaz şu an. Sadece bura var. Buradan çıkar ölür, anladınız mı? Birinci eli kazandık. O zaman ikinci partla devam edelim. Evet, şansımıza Bridge geldi. Bridge var ya, bu oyunun en sarmayan haritasıdır. Aksini iddia etmesin. Gördük. Oradan gördün. Şuradan bak. 1, 2, 3 diyemedi. Yakına mı gelmiş? Bir info almaya çalışıyorum. İyi orada. Bilgisayar olma ihtimaller çok seri sıktı. Çünkü bildiğim kadarıyla mobilde bu kadar seri sıkamaz. Şuradan bir bomba mı atacağım? O da attı demek ki orada. Eleman emrini full yukarı koyan net bilgi. Net şu an emülatör olduğunu net kanıtı arkadaşlar size. Biraz ekran ışığını açacağım. Aim eğer yukarı kayıyorsa bir insanın emülatör olduğunu varsayabilirsiniz. Oynamadan. Gördünüz mü? Direkt HS. Çünkü aim direkt kafaya oynuyor. Bu da bunun emülatör olduğunun ilk kanıtı. Çünkü emülatörde arkadaşlar mouse her zaman kafaya kaldırma ihtimali daha yüksek. Gyro'da öyle yok. Gyro'da biraz daha zor olur. Bak ne vurmuş? Bir HS bir body. Çok böyle matrak bir aim yoksa şu an biraz sıkıntı oynuyor. Oynayacağım üstüne. Ping ne ya? Bacınız.
Şu an pusarak oynasam comeback atarım. Ama bir elden bir şey olmaz. Bu el versek bile. Üç elimiz açık değil arkadaşlar. Aynen dostum. Tek akıllı sensin zaten. <laughs> Şuradan peekliyor sana şuraya gidiyor. Sen tek akıllı sensin. Aynı yerden peeklese sorun olmayacak. Geri zekalı. Şimdi fake smoke taktiği vardır. Attığım yeri görmezse smoke. Pingini siktiğim. Bak gene salaklığı yapacak. Harbi mal. Önümde. Nice oğlum. <clears throat> Şimdi. Bombayı öylesine salladım. O burada ama. Şurada önüme çıkacak büyük ihtimalle. Çık. Hayır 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 ya, hayır ya. Bir taktik düşünmüştüm, onu yapıyordum ya. Rush'ta gerizekalı. Başkadan rushlamaz. 15 tane body atmış ya bir daha. İşte, ya bu silah çok kötü arkadaşlar. Bu silah iğrenç ya. Biraz sessiz olmam lazım. Bu silah, sadece bu silahı tutacağım söz. Nice oğlum. Dediğim gibi sadece bu silahı tutacağım çünkü bu silah hiç sevmiyorum. İğrenç bir silah. Diğerlerini pustumu göremezsiniz zaten de bu silahı pusulur. Smoke var sadece. Sağ smoke. Nice oğlum. Pompalı. Pompalı direkt düz rush mantığıdır. Normalde smoke kullanmazdım pool'da olsam ama pool'da değilim. O yüzden kullanacağım. Bunu da kaybedebilirim. Hoş bir yerde pusuyor çünkü. İşte base'den pusuyor ya. Yat oğlum aşağı enayi. Eşitliği sağladık. Artık zamanı da oynarım, süreyi de oynarım ama oynamayacağım. Çaprazdan attı şurada.
Şu beni yaktı ve sağdan geldi sandım. Yediğim fake'in haddi hesabı yok. Oğlum çok korktum kaybedeceğim diyeli. Yapma. Yapma yapma yapma. Yapma, çok riskli, çok riskli dedim. Kaybedeceğim tabanca. Kaybedeceğim gibi vibe aldım ya. Alacağım lan, dur. Gaza geldim, alacağım. Eski ben olsam iddiam olurdu arkadaşlar. Yok derdim tabanca şöyleyim böyleyim ama karşınızda eski ben yok. Ve tabancada bir iddiam yok. Rakip de pushlamıyor. Tamam, bir body de ben dedim. Allah için. Zıplama zıplamadı. Sol. Nice oğlum. Nice. 2'de 2.